Arkadaşlar merhaba. Bu videoda şu an ekranda gördüğünüz yazı animasyonunu nasıl yaparız bunu göstereceğim. KineMaster'dan yapacağız. İndirme linki açıklama kısmında. Şimdi KineMaster açtıktan sonra artıya basıyoruz. on altıya dokuz bir şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra arka plan deyip herhangi bir arka planı ekliyoruz. Ekledikten sonra burayı şöyle bir uzatalım. Şuradan tıkladık. Burada renk yeri var. Bunu green screen yapacağız. Yani şu şekilde bayağı bir yeşil renk vereceğiz. Şu an yeşil ekran yaptık. Bizim buraya bir tane yazı eklememiz lazım. Mesela ben KineMaster'a geçelim yazmak istiyorum. Buraya yazacağımız yazıyı yazıyoruz. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı fontlarda I, Ç, Ö gibi Türk harfleri gözükmediği için ben mesela Ç yerine C yazdım, I yerine I yazdım. Haberiniz olsun. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz başka font da kullanabilirsiniz. Mesela Pixel Lab'dan yapıp vesaire de koyabilirsiniz. Ben mesela KineMaster'ın içinde olan fontlardan biriyle yapmak istiyorum. Bunun da kenarına kalınlık vermek istiyorum. Burada seviyelendir var. Bunu açalım. Çok fazla olmasın. Şu civarda bir şey benim için yeterli, işimi görecek. Şimdi bunu ortaladık. Buradaki yere basıyoruz. Yakala ve bir klip olarak kaydet dedik. Bunu dedikten sonra yapmamız gereken işlem, gördüğünüz gibi bu artık tek bir şey haline geldi. Buradaki yeşil ekranı silmeyin. Bunu bir, bir tane çoğaltıyorsunuz ve bunun sol tarafını ekliyorsunuz. Ekledikten sonra çok da uzun olmasına gerek yok. Şu tarz bir şey yeterli. KineMaster mağazasına giriyorsunuz. KineMaster'ı zaten ben size premium olarak verdiğim için istediğiniz efektleri indirebileceksiniz. Buradaki geçiş efektleri yerine geliyorsunuz. Buradan bayağı bir aşağı iniyorsunuz. Bayağı eski bir efekt ama bayağı iş yapan bir efekt, öyle söyleyeyim. Şu anda ben de arıyorum. Buradaki hızlı dönüş var. Bunu indiriyorsunuz. Zaten resminden anlarsınız eğer sizin KineMaster'ınız Türkçe değilse. Bunu indirdikten sonra buradaki artıya basıyorsunuz. Hızlı dönüş diyorsunuz ve buradakini ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazımız şu şekilde giriş yaptı. Daha sonra çıkışını da aynı şekilde bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu şuradaki yere basıp kendi ayarlarınızı siz kendiniz bilirsiniz. Renderlıyorsunuz. Bunun kalitesi zaten çok önemli bir şey değil.
Şimdi renderlandıktan sonra arkada herhangi bir video olduğunu varsayacağız ve bunu green screen bir şekilde ekleyeceğiz. Renderlandı, geri gelelim. Artıya bastık, on altıya dokuz açtık. Buradan arka plan dedik. Bir tane arka plan şu şekilde ekledim. Bunu video olarak varsayın. Şu an koyabileceğim bir video olmadığı için böyle yapıyorum. Medya dedik, export dedik ve yaptığımız şeyi buraya koyduk bu şekilde. Buradan renk doygunluğu anahtarı deyip burayı açıyorsunuz. Zaten yeşil renk direkt seçili olduğu için sıkıntı olmayacaktır. Şu şekilde oynatalım. Bunun video olduğunu varsayın. Mesela KineMaster'a geçelim dedi. Bu şekilde çıktı. Çıktıktan sonra bunun sağ tarafını kesebilirsiniz. Fazla büyük olmaması için. En başını da şu şekilde kesebilirsiniz. Bunlar gereksiz yerler çünkü. Mesela şu şekilde. Daha fazla Android eğitim için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.